Bu arada şimdi ben kasayı kontrol edeceğim. Çünkü babamın şöyle bir huyu var. Eğer bir şeyi markette sürekli hani hızlı hızlı alıyoruz ya, unuttuğumuz bazı şeyleri çıkartıveriyor. Ona dikkat edin.
<laughs>
Arada bırakıyor hem de. <laughs> Gezerken bırakıyor kenara. Öyle bir huyu var onun.
Ay Allah'ım ya. Kocama neler neler.
Hepsini şimdi kasada tek tek kontrol edeceğim.
Yapmadım bugün, yapmadım bugün.
Bugün yapmadım.
Allah'ım ya, tek tek.
Yapmadım.
A few moments later.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben Eflin.
Ben Mehmet amcanız.
Ben de Ferhan ablanız arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün Zeybek ailesi market alışverişinde evdeki tüm stokları bitirdik. Peki neden bu kadar alışveriş yapmadık? Çünkü size video çekebilmek ve babamın kartına toplu bir eksi yaratabilmek için.
Çekebilmek için. Hayatım, bugünkü kasadaki rakamı ben çok merak ediyorum. İnanın evde her şey bitti. Her şey bitti arkadaşlar ve şu anda bir markete geldik. Ne varsa götüreceğiz.
Sanırım sanırım bunun sonunda ben biteceğim.
Biteceğim biteceğim. Bu defa bilmiyorum, inşallah Allah bitirmesin hayatım. Allah muhafaza.
Aynen öyle.
Ama kasadaki rakamı çok merak ediyorum. Hadi o zaman hemen başlayalım mı? Aşkım bir şey söyleyeceğim. Hazır gelmişken şurada bak bir bingo gördüm ben.
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu?
Evet, orada evde deterjana ihtiyacımız var.
Anne!
Ben unutmadan şeyi aldım.
Düzgün deterjan
Ya
Kulak çubuğunu.
aldım.
bu da düzgün.
Unutulan unutulan ihtiyaçlardan biri.
Evet, kulak çubuğu. Ya teyzem bundan almış, çok memnun kalmış. Bundan alabilir miyiz? Fiyatı da uygunmuş.
Bak çamaşır güzel kokusun yeter.
on kilogramı
Evet aşkım.
Şeyi ben seçeceğim bu arada, yumuşatıcıyı.
deneyelim.
Hem beyazlar hem renkler için geçerliymiş bu. Evet, bir tane bundan alalım.
Ee, yumuşatıcıyı ben seçeceğim.
Tamam.
Eflin on kilo, on kilo. Eflin, Eflin'e bakar
Bu
Taşırım ben.
mısın?
arada Eflin bugün satranç kursuna başladı.
Eflin on kilo.
Değil mi Eflin?
Sen kaç kilosun kızım?
Eflin.
otuz bir. <laughs>
Eflin bu arada arkadaşlara dedim ki satranç kursu... Yok, o duymayacak şu anda beni.
Bakar mısınız lütfen?
Maşallah.
Kızım biz seni etle, yumurtayla mı besliyoruz?
Herkül. Herkül'ün, ay Her, Herkül Woman. Evet, şimdi bu bölüme hazır girmişken devam edelim evin ihtiyaçlarına.
Satranç kursu çok güzeldi bu arada, ben çok eğlendim.
Evet.
Yumuşatıcı efendim aşkım.
Sanırım bu işte e, biliyorum benim eşim listeyi yapıyor.
Evet, porçöz lazım aşkım. <laughs> Aynen ya, yapmadım ben yine aşkım, unuttum yine vallahi.
Her seferinde yapmıyor, unutuyor. Aynen. Yumuşatıcı mı yoktu bir de?
Yumuşatıcımız yok. Evet, onu daha önce kullandık Tuana, sen hatırlıyorsundur.
Bu güzel herhalde.
Ben de kokabilir miyim?
Ve beyaz sanki.
Bu koku çok tanıdık bu arada.
İşte sen küçükken, ben küçükken bunu çok kullandım ama beyazı daha güzel kokuyor, haberin olsun.
Şu muydu beyazı? Şu muydu?
Bir koklattır o zaman
Anne bunu alalım mı?
Oydu sanırım.
birazını.
Bir onu kokun, bir de şunu kokun.
Bunu alalım mı?
Ya.
Onu ne yapacağız anne?
Böyle dolap artları kirlenmesin diye.
Ama ihtiyacımız yok. İhtiyacımız yok bir tane.
Bunu al. Daha temiz kokuyor.
Evet. Evet. Bakayım aşkım, ben de kokacağım.
<laughs> Fresh.
Parfümü zaten sıkıyoruz.
Evet evet, bu çok güzel.
Tamam, onu al. Kabul et.
Eee Tuana. Hemen onu alalım diyorum babamya.
Evet, bu ne kadarmış? Bu yetmiş T L'ymiş. Bu da iyiymiş.
Önemli değil ya, parasına bakmayın ya.
<laughs> Aşkım yine de ev ekonomisine faydalı olmamız lazım.
Anne şundan alalım mı? Çamaşır makinesi temizleyicisi.
Nerede annem?
Bak.
O ne ya?
Görmedim.
Baba bu seksen dört kilo.
Aa, aslında alabiliriz. Sonra ona ihtiyacımız var bizim sanırım anneciğim.
seksen dört kilo olur mu iş?
Ama yazıyor bak.
Şu daha iyi sanki.
İki tanesi mi?
Aa, sekiz kilogram bu.
Fiyatı ne kadar? Bir bakar mısın? Ben çok anlayamadım.
Bunu Ha, bu farklı.
Hmm. Ben.
Bu da farklı.
Akido Tio.
Marka ne kadarmış?
Markınkini bilmiyorum. Kasada soralım.
Diğerinin markası ne onu da bilemedim ben.
Tex. Onu hiç bilmiyoruz. Bunu bence kasada soralım.
Ötekisini yazmıyor mu?
Hem bunun içinde iki tane var.
Tamam, fiyatını sorarız onun anneciğim.
Ben sen Pierre'in mi bitti?
Aşkım benim evet bitti.
Efo.
Hı?
Fairy
Efo.
Bir şey sormaya gelmiyor yani.
kullanıyordum. Vallahi gel evde çünkü her şey bitti. E, kampanyalı bir şey varsa alabiliriz hayatım. Hiç sorun değil.
Şöyle.
Pril alabilirsin. Çünkü geçen de Fairy'yi kullanıyordum. Fairy'yi
Bir dakika.
Alıyorum Efo.
hmm, ne kadar mantıklı bilmiyorum da.
elli üç birim fiyatı.
Kızlar, kızlar bizi bekleyin. Ne yapıyorsunuz yine?
Biraz bir şeyler aldım.
Bak.
Johnson Baby alacağız seksen T L.
Fiyatı nedir?
Anne onu alıyoruz bu arada.
O ne kadar?
seksen T L.
Hayır, bir de böyle bir şey. Anne onu alıyoruz. Bu kadar.
Evet çünkü o çok güzel.
O kadar mı bu kadar mı? Bu ne?
Ve sadece
Anneciğim bu gerçekten çok pahalı.
Anne bunu gerçekten almak istiyorum.
Ama yemin ederim çok
Anne
ne ya?
pahalı.
bu çok güzel. Yemin
Ne ya?
İçindeki toka nasıl?
ederim çok güzel.
Düz toka. Hiçbir şey yok.
Scrunchie, saten.
Tamam da o yani fiyatı bana çok yüksek geldi.
Anne, hayır. Hayır, saç kremi çok güzel.
Gratislerden bakman lazım diye düşünüyorum.
Hayır.
Eminim oralarda daha uygundur.
Hayır.
Arkadaşlar buradan bir ihtiyaç.
Bunu alacağız ama.
No.
Tamam onu alıyoruz.
Bunu da.
Onu valla gratisten baksan daha iyi olur diye
Johnson Baby.
Gerçekten almak istemiyorum.
düşünüyorum aslında.
Bunu alıyoruz.
Aşkım sen aldın mı deterjanımızı?
Getir onu.
O ne?
Şampuan.
Aa, aldık hepsini.
Deterjanımızı aldın mı aşkım?
Şey
Ne aldın?
Şimdi gelin artık yiyeceğe geçelim.
bulaşık deterjanı şu Fairy.
Ha o daha mı mantıklı?
Ekonomik.
Tamam, ekonomik.
Baktım birim fiyatı elli üç diğerleri
Yiyeceğe geçiyoruz.
Gel bu tarafa gidiyoruz Eflin, buradan.
Gelin yiyecek ve içeceğe geçelim.
iskontolu indirimli falan ama tam senin sevdiğin şeyler.
Tamam. E hayır arkadaşlar malum yani şu anda ekonomi dünyası, hayat şartları böyle.
Hayat şartları böyle.
E tabii ki biz de ev ekonomisini düşüneceğiz.
Evet.
Bu arada Aziz Allah ezan okunuyor.
Tuana sen gerçekten diyet bozdun ya.
Neden kağıt bu nedir doksan dokuz lira?
Neden ya? seksen beş.
Yağlı kağıt mı seksen beş?
Zor.
Bu ne ya? Bu ne?
Anne yağlı kağıt işte ya. İstiyor mu istemiyor mu?
Şu anda istemiyorum. Devam edelim lütfen.
Tamam istemiyorsan alma.
Tamam. Şimdi bu
Var mı dondurma ihtiyacınız?
Var.
ona en son zaten
Vermişim.
Ya yiyeceğim ki.
ihtiyacımız varsa bile. Hayır yiyeceğim de şimdi değil.
Aşkım sen yiyemezsin.
O zaman söylemeseydim.
Seni dövdüler mi?
Ee, bir şey söyleyeceğim. Araya girelim.
Evet.
Neden sordu? Ben biliyorum. Bakın arkadaşlar Tuana'nın. Bu nedir?
Darbe.
Baba dayak yedim okulda.
Ne biliyor musunuz? Tintlerini böyle böyle sürmüş ve dağıtmamış.
Aa. Merak etmeyin dayak yemedim.
O tintler de burada şey olarak kalmış.
Hello.
Tint dediğim allık aslında.
Ne istiyorsunuz?
Evet, başka caddelere
Buraya neden
Bak çok güzel
gireceğiz mi?
girdiniz?
kokuyor.
Ya anne burada alınacak bir şey yok. Gelin şöyle gidelim yiyelim.
Tamam anneciğim, burada hiçbir şey yok değil mi alınacak?
Bilen blue.
Tamam yok. Burada arkadaşlar alınacak bir şey yok diye düşünüyorum.
İhtiyaç çünkü ben her gün banyo yapıyorum.
Tamam arkadaşlar.
Sonra bu daha
Her şeye ihtiyaç kocacığım.
Şimdi bize yeter gibi geliyor
dolu.
Aynen.
şimdi.
Kullanmışlar. Bu daha dolu.
Ya nasıl kullanabilirler? Sen de saftik saftik işlerin var.
Evet gidiyoruz gidiyoruz. Nerelere gidiyoruz?
Artık yemek anne
Bir dakika.
Bu araya bir girecek miyiz?
ya.
Salça ihtiyaç var değil mi?
Aşkım evet salça alacağız bir de.
Anne tukaç al tukaç.
Garnitür alacak mısınız anneciğim?
Ha?
Koy bir tane kes.
What? What?
Tukaş aldın herhalde değil mi anneciğim?
Hı hı. Ben
Tamam.
Reklam var mı Ferhan Hanım?
kendime birkaç çorba alayım da.
<laughs> Hayır. Aynen arkadaşlar, reklam böyle. Sen ne alıyorsun yavrum?
İki tane çorba.
Aslında bunları kendimiz evde yapsak o kadar güzel olur ki.
Yok anne bak ben şimdi bir de tel takılacak. Tel takıldı mı ben temelli yiyemem.
Ha arkadaşlar, Tuana Zeybek kanalından, evet, Tuana Zeybek kanalından
Kendim bunları yapabilmek için alayım.
Şey Tuana o tarafa geç, o caddeyi.
Tuana'nın tel çalışmaları başladı.
Ama bunlar iyi değil.
İzleyebilirsiniz.
Sağlıklı.
Ben de dedim aynısını ama
Hayır ya. Evde hızlı oluyor.
Tuana makarna ihtiyacım var.
Makarna ihtiyacı.
makarna bence alın.
What do you want?
Alın, ihtiyaç olan bir şey anneciğim, hazır.
Garnitür aldınız mı?
Garnitür almadık. Onu hemen kap gel bir tane.
Eee siz de her şeyi bana bırakın.
Eflin gel anneciğim makarna. Onları sonra anneciğim standa gideceğiz. Az sonra alacağız. Standtan alacağız.
Garnitür.
Tuana ondan alma istersen ya.
Ben bunu seviyorum ama.
Allah Allah.
Bitiremiyorsun ama hepsini, o yüzden dedim.
Allah Allah.
Evet.
Babanın babanın şekeri yükselmeye
Buradan.
Bir tane şundan.
başladı. Allah Allah.
Sen buraları
Bir tane bu makarnadan.
Başka ne istiyorsunuz ki? Bir tane.
Buradan sevdiğiniz.
<laughs> Bakayım
Eflin devam ediyorsun.
Ağlayacak, cidden alacak. Çok ciddiyim, şaka yapmıyorum.
benim aşkım neredeymiş?
Eflin gel.
Ben biraz noodle alışveriş yapayım.
Aslında noodle çok fazla ben tabii önermiyorum ama Tuana şimdi <laughs> almak istiyor arkadaşlar.
Evlin bunları alalım mı? Evlin bunları alalım mı?
Aşkım şey alacak mıyız? Pirinç.
İki tane yeter noodle.
Mehmet pirinç alacak mıyız hayatım?
Şey aldım. Latte istiyorlar.
Tamam al onu.
Tamam. Tamam.
O zaten ihtiyaç.
Evet.
Şey pirinç alacak mıyız?
Türk kahvesi var mı?
Evde yok mu?
Evde az kaldı bayağı bir. Az kaldı aşkım.
Ne var evimizde hayatım?
Hiçbir şey kalmadı. Çiçek yağı da yok. Hayatım dedim ya her şey alacak.
O dediğinden bitti mi?
Vay be anne.
Çiçek yağı da yok.
Bu kadar mı sıfırlandı?
Bu şey, bu ince. Evet annem her şey bitti.
İnce güzel olur işte.
Bu ince, evet geçenlerde yemiştik ama bunun fiyatı da ekonomik görünüyor.
Geçenlerde yedik ya. Güzeldi, ben sevdim. Yemin ediyorum.
<laughs> Eflin, Eflin, Eflin hadi gel.
Ne var be?
Yağ seçelim. <laughs> Evet Tuana da burada neler bakıyor ona bir bakıyoruz arkadaşlar.
Tabii ki de çikolata.
Abur cubur derdine düşmüş benim kızcağızım burada. Baban da çiçek yağlara bakıyor. Hangisini alsam diye.
Tokken de markete gelinmiyor ya.
Aynen.
Ve okul için iki adet balon.
Açken gelmek gerek. Anne gelsene.
Geliyorum.
Okul için iki adet balon.
Eflin balonu ne yapacağız biz?
Anne geçen de dedim ya sana voleybol oynayacağız diye.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şimdilik yağımızı da aldık. dört litrelik.
Yağımızı aldık. Altın sarısı altın fiyatında.
Maşallah kaç lira?
O
Hayırlı olsun hanemize.
Oo!
Hanemize hayırlı olsun.
A abi bir servet yetiyor bu ya
Ya
Altın sarısı altın
benden.
bu arada ben bir tane buna istiyorum, bir tane
fiyatında.
Hayır hayır, o artık tamam.
buna. Hayır, onu istemiyorum.
Değiştirecek herhalde aşkım. Ne alıyorsun merak ettim.
Çorba istemiyorum. Bir tane makarna sosu alacağım. Domates çorbası istemiyorum.
Hı.
Burada bir servet yetiyor.
Krema bu arada kremalı mantar çorbası, bir de kremalı mantarlı makarna sosu.
Dikkat edin ha.
Makarna sosu. Her şeyi kremalı aldık bu arada.
Pirincimiz, şeyimiz.
Anne. Anne bir şey
Yok
Bundan da yapar mısın?
unutuyor.
Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil.
almayacağız anneciğim. Evet şu anda onu yapmayacağım.
Anneciğim.
Aşkım onu yapacağımız zaman alalım.
Anneciğim bir şey unutuyorsun.
Anne bunu yap ya.
Bir tanem şu anda yapmayacağım. Çünkü teyzenle Kayseri yağlaması yapacağız.
Ya geçen de böyle daha güzel olacaktı.
Arkadaşlar öbür caddeye
Hmm.
Evet.
geçiyorsun.
<laughs> Hadi.
Baba sen de cadde deyip durma artık ya.
Ama buralara geçmediniz.
Aşkım oraya sonra geleceğiz gel.
Ama anne benim tek...
Önce bir
Eflin hadi.
Ben bu arada ilk önce buradan bir alacağımı alayım yani.
Ben de.
Ya vallahi tokken de insanın canı hiçbir şey istemiyor.
Ya hayatım.
Çok güzel oluyor.
<laughs> Arkadaşlar akşam
Hep böyle gelelim markete abi.
Hayır asla, açken
yemeğinden sonra geldik.
Ya bizi neden
geleceğim.
İyi ki akşam yemeğinden sonra geldik.
doyurup getiriyorsunuz?
İyi ki. <laughs> KitKat aldı.
İki tane Kit Kat.
Eflin ne alacak bakalım.
Şimdi git kalk.
On the clock, what the body on stop it now.
Snickers aldı Eflin'ciğim. Canga aldı.
Oha, damak kırk lira olmuş.
Evet, her şey çok uçmuş.
Vallahi ben alamam, kusura bakmayın yani.
Tuana bana bir tane bitter alalım bari anne. Bu bitter değil mi?
Evet.
Bir tane bitter alır mısın bana? Eflin'ciğim.
Arkadaşlar bu arada artık size anne...
Efendim anne.
Arkadaşlar bundan sonra artık hafta sonlarım biraz daha düzenli ve planlı ve güzel olacak. Bu yüzden size her hafta sonu bir tane tek başıma vlog çekeceğim.
Wow, çok iyi.
Evet.
Ben bir de bir şey daha biliyorum.
Her hafta sonu bir tane sizlere ee,
Bir de sen bir şey dedin bana ama onu paylaşmak ister misin bilmiyorum arkadaşlarla.
bir söyle bak.
Tuana Zeybek kanalını ton, komple yönetimini Tuana alıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o kanalın komple yönetimini ben alıyorum.
Bilginiz olsun. Çünkü bir hedefi var.
Ben babamı bulayım be.
Hedefi sürpriz olsun.
Bunları koyayım elimde.
Sürpriz.
Hedefim sürpriz olsun. Çünkü hedefimde de
Eğer ulaşırsan, hedefine ulaşırsan arkadaşlarla paylaşırsın.
Sonra bu arada bundan bir tane kalmış üzgünüm.
ya bir tane kaldıysa bana vereceksin Efo. Geçen bir yedin.
Yeter mi arkadaşlar?
Ben ameliyatlıyım.
Şimdi evde başka ne eksiğimiz var? Sütümüz yok. Buradan mı alacağız sütü bilemiyorum ama. Eflin?
Ya alacağınız bir kilo süt buradan alıverin ya.
Ha?
Alacağınız süt alıverin.
Olala alacağım. Ben de olala alacağım.
Evet, olala aldılar.
Sen de her şeyi benim aldığımı alıyorsun yani.
E ne yapsın ablası çocuk ya?
Sizin alışveriş bitti mi?
Ya bana ne?
Benimki bitti.
Asla bitmedi.
Benimki daha bitmedi.
Bitti mi aşkım?
Yeni başlıyor.
Ben bir tane vişneli alacağım.
Arkadaşlar bak bir karşınızda insan var ya, yapmayın gözünü seveyim ya.
Akito kilo. Mam.
Coştular aşkım, coştular.
Akito kilo.
O ne ya? Bu ne? Jel mi? Bunu bırakıyorum.
Jöle.
Hayır.
Jöle aşkım.
Tatlı yiyemem şimdi ağzımla.
Jöle aşkım, jöle aldı.
Magnolia alsana baba.
Tamam.
<gasps> Oo, benim bu favorim.
Allah'ım
Oho.
Afiyet sana girls.
bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada baba küçük arkadaşlar bu arada küçüklükten alıştıran babamdı böyle.
Arkadaşlar para bakmak yok bunlarda.
Çünkü biliyorsun değil mi anne, böyle poşet poşet çikolata alıyordu. O alıştırdı yani, kusura bakmasın.
Evet, evet.
Madem küçüklükten alıştırdı öyle.
Anneciğim senin cips yemen çok zor artık, haberin olsun.
Ben bunu deneyeceğim. Ya onları son kez yiyeyim şimdi.
Yapışır tellerine. Tel.
Sana bu videonun süresi dolmadı mı? Bak ya.
<laughs> Devam ediyoruz kocacığım.
Labne, ben bu cipsten labne yiyeceğim.
Üzgünüm ama.
E, ya bu neden böyle?
Kapı, kapı göründü. Son, son, son kademeye geçtik arkadaşlar bu arada.
Akito
Anne, küçük
Efendim annem.
kilo.
labnelerin hepsinin şeyli bir şeyli.
Neyli annem?
Büyümüş alabilir miyim?
Cips de yemek için alacaktım.
Neyli anlamadım.
Hep bir şeyli bak, yok işte çili,
Anne büyümüş alabilir
Ha, çilekli zeytinli.
zeytin tek, odur budur.
Ay ben sana yarın alayım labneyi, olur mu?
Ya anne ya.
Yarın alıvereyim.
Anne.
Normal ama içim marka değil, normal markalı vereyim ben.
Pınar var.
Hani o çok büyük ama onu bitiremezsiniz.
Büyümüş alabilir miyim?
Efendim annem? Tabii ki de alabilirsin. Tarihine ve fiyatına baktıysan.
Bunun şeyini, çileklisini istiyorum.
Küptürük mü istiyorsun onu mu?
Karpuz çilekli soda baba.
Büyümüşsünü istiyorum.
Yok kızım bitmiş.
Bitmemiş baba burada.
Tam karşımda. Böyle yapma.
Ne?
Adet al bir tane.
Ya adet almak istemiyorum.
Baba tarihine bakar mısın?
Değişmiş.
Ha.
Adet pahalıya denk geliyor baba. Bunu büyükle almamız lazım maalesef. Böyle satıyorlarmış. Tekli satmıyorlarmış.
iki bin yirmi dört tarihli.
Geçmiş olsun kocacığım valla.
Arkadaşlar gelin bir tane kahve alayım ben.
Al.
Yarın okuldaki kahve ihtiyacımı buradan alabilirim.
Tarihi geçmediyse evet.
Vanilyalı mı alsam yoksa kafe latte mi?
Bence vanilyalı da güzel, latte de güzel olabilir.
Evet.
İkisinin de tadı. Efendim canım. <laughs> Aşkım ya.
Ya aldınız bir sürü şey, tamam artık Tuana ya.
Aynen, aynen.
El insaf Tuana ya.
Baba değil Safiye. Sen getirdin.
Vallahi bak ya, tamam hadi tamam bitti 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 hadi. Evet, bir alışverişin daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır asla gelmedik arkadaşlar.
Her şey için teşekkür ederiz.
Devam ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için size minnettarız.
Ya bak anne, evdeki kestaneyi çürüttün.
Vallahi devam ediyorlar aşkım.
Kestane kaç para? Git bakalım gör kaç paraymış kestane.
Kaç tane kaç para baksana ve bu çok
Bak gör.
Şöyle yüz doksan beş.
bıdık bıdık.
yüz doksan beş lira.
yüz doksan beşe çok küçük.
Evet. Çürüttün
Ufacık.
Ama
evdekini anne.
Vallahi.
kilogramı.
Ve bizim benim çürütüp attığım bunun iki, iki katıydı
Bunlar yarım kilo falandır ya.
Bir ölçeyim ben bunu.
neredeyse sanırım. Bir katı.
Hemen şuradan.
Yarım kilo falandır.
Aynen bir katı gibiydi.
Yedi buçuk lira. O zaman
Ne kadarmış?
Yarım kilo bile değil.
Ve ben dün bundan daha fazla attım sanırım çürüdüğü için.
dört yüz baba. dört yüz gram.
Aynen. O kadar atmışızdır rahat.
Anne senin yüzünden bir kilo attık bu arada, biliyorsun değil mi?
Babacığım ne haber?
Bir kilo attık.
Eflin. Tuana dur. Eflin bir şeyler aldı yine.
Onu bu aldı. Bu güzel değil. Jöle aldı ablam.
Eflin bakayım.
Ablam jöle aldı.
Aynen bunu almaya gerek yok değil mi?
Bu arada gerçekten çirkin.
Gerek yok.
Çünkü ablan...
Jöle.
Kremin kökü de çok güzel bu arada.
Anneciğim e, ablan jöle aldı.
Neyse ben sonra tekli alırım kantinden.
Evet.
Tekli burada varsa al.
Arkadaşlar bence ihtiyaç kalmadı başka ya.
Tekli burada varsa git al annem.
Bak baba bir şey
Tekli burada yok.
Ne?
çıkarmadım değil mi?
Şey yapalım.
Hep senin böyle bir huyun var çünkü.
Bir dakika. Marketin müdürü nerede?
Ne yapacağız aşkım?
Arkadaşlar,
Market alacağız.
<laughs> Hay Allah'ım.
arkadaşlar, arkadaşlar.
Süt almadınız.
Şimdi e, anne videoyu mu durdurdun yanlışlıkla?
Heh. Hayır anneciğim, devam ediyor.
Ha.
Dinliyorlar seni.
Arkadaşlar bu arada şimdi ben kasayı kontrol edeceğim. Çünkü babamın şöyle bir huyu var. Eğer bir şeyi markette sürekli hani hızlı hızlı alıyoruz ya. Unuttuğumuz bazı şeyleri çıkartıveriyor. Ona dikkat edin.
<laughs>
Arada bırakıyor hem de. <laughs> Gezerken bırakıyor kenara. Öyle bir huyu var onun.
Hay Allah'ım ya. Kocama neler neler.
Hepsini şimdi kasada tek tek kontrol edeceğim.
Yapmadım. Bugün yapmadım.
Bugün yapmadım.
Bugün yap.
Allah'ım ya, tek tek.
Yapmadım.
Göreceğiz birazdan.
Bugün iyi günümdü.
İyi günümdeyim diyor.
Ay.
Evet.
Başka aşkım var mı?
Bugün de bir alış.
Kızlar alacağımız bir şeyler kaldı mı başka?
Bak. Araba nasıl gidiyor bakar mısınız?
<laughs> Var mı bir şeyler? Ee, aa aseton var. Aseton var mı burada?
Aseton alma.
Aseton hiç kalmadı evde.
Hayır bu aseton güzel değil.
Hayır şu güzel. Bak şu Eflin şundan alır mısın annem? Evde hiç yok aseton. Parmex. Evet evet ondan daha önce kullandım ben, güzel. Bir tane ondan al.
Tamam.
Çünkü hiç yok evde. Gel bakalım. Diğer kremlerimiz, her şeyimiz var zaten.
Oh.
İnanamıyorum bu arada Rexona altmış liraya almıştık aşkım.
Hı.
Kapadokya'dan.
Ha.
Burada yüz liraya çıkmış Rexona'lar.
Oo.
Geldim abi. Hadi gençler go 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 go.
altmıştan yüze. Bitti mi?
Yes.
Her şeyi aldık değil mi?
Aldık.
Aa bir şey unuttum.
Jöle yok değil mi?
Velede mama.
Ama jöle yok değil mi?
Jöle yok.
Hayır ondan alma. O sırlı.
E söylesemiyor mu?
Hayır somonlu sever. Bundan alacağım.
Tamam.
Somonlusu varsa.
Neden alacaksın? Onu yememişti sanki.
Ton ton balıklı.
Yemiş miydi?
Bu arada bunu çok
Tuana jöle yok mu annem Lavinia ya? O jöle seviyor aslında.
Bunlardan daha çok seviyor Joleo. Bir de bak Felix yiyor. Felix de yiyor. Whiskas ya da Felix.
Anne çocuğu neler yediriyorsun? Çocuğu neler yediriyorsun anne sen?
Ama çok vitaminli şeyler de almamız lazım.
Tamam.
Kısır kedi.
Salmon.
Neler yedirdin anne çocuğa?
Kısır kedi.
Tamam bu salmonlu.
Bugün vermeyelim ama, olur mu onu? Aa işte bak benim dediğim bu, evet. Bunları seviyor. Hiç ondan almayın.
İyi bak bakayım.
Evet bunları seviyor.
Sokakta köpek kedi var mıdır ya? Onlara da şuradan alayım.
Şu anda yok. Şu anda yok çünkü gece.
Ya bir tane alayım
Onu gündüz yapalım, tamam mı?
Ne gerek var sokaktakilere ya?
mı?
Aynen gündüz.
Ne diyorsunuz siz ya?
<laughs> Aşkım Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba sana da şuradan alıvereyim, sokağa çık.
Kasaya bakabilir misiniz?
Bana.
Allah Allah.
Ne oldu hayatım? Her şeyi aldık mı annem? Bak.
Amca bir şey almadın mı?
Her şey.
Elli poşet üç değil mi?
Vallahi cengaver gibi Mehmet geliyor. Hadi bakalım.
Hadi baba.
<laughs> Toplu alışveriş fiyatı çok merak ediyorum.
Şimdi tek tek kontrol edeceğiz.
Arkadaşlar tahmini olanlar yazsın.
Aldığımız ürünler burada mı diye.
Eflin, Eflin'e bak aşağılarda.
Çekilin, çekilin. Yol verin, yol verin.
Baba gelelim ya.
Geldi.
<laughs> Tuana gel. Bunlar...
Bir kamyon mal.
Aa Tuana. Şunun kokusuna baksana. Ben geçen de sana söylediğim şuydu.
Merhaba.
Ne bu?
Bak yumuşatıcı. Ona baksana be. Sonra da annem bunları paketlemeye
İndirimde.
Hangisi?
başlayın.
Anne, aa.
Yumuşuyor şu an elli lira.
O ne kadar?
Evet.
seksenden elliye düşüyor.
Bu?
elliye değil mi? Tek o mu? O da ilave oldu. Eflin'cim
Ne?
Hocam.
çok mu yorulduk aşkım?
Hocam.
Çok mu yorulduk? Aa bak bunları denemek istemiştim ben.
Dur bakalım yani.
Ben bunları denedim.
Nasıl?
Güzel.
Deneyelim mi Eflin? Hangisini alalım?
Cappuccino'sunu denedim ben.
İptal edelim ya, gerek yok.
Cappuccino güzel. Cappuccino'yu
Eflin hangisini deneyelim?
Cappuccino'yu al bence. Cappuccino'yu ben denedim benimle.
Peki vanilya belki.
Şimdi hepsini önce şey yapalım, ona göre bir poşet edelim.
Vanilyayı denemedim. Ben bir tek cappuccino denedim.
Vanilyayı denemek ister misin?
Ben şeyinkini
Seviyorsun ya normalde.
Şu hayır.
Tamam, bunu da denemek ister misin?
Mm-mm.
Evet arkadaşlar bakalım ne kadar tutacak.
Ne yapıyorsunuz ya?
Tuana sen buradan poşetlemeye başla anne.
Niye bir şeylere tutturuyorsunuz da?
Şey poşet rica edebilir
Asla dağıtmadım.
Kaç tane?
miyiz? İki tane
İki.
Ne ikisi?
alalım şimdilik.
Ya baba sen de her şey ne ikisi ne üçü ne beşi.
Ee, fazla alalım ablam biz. Bakalım fiyat kaç para tutacak.
Ee, üç tane daha vereceğim o zaman.
Tamam ablam. Fiyat kaç para tutacak arkadaşlar?
Ama poşetten para almamam lazım, biliyorsun değil mi?
Bir. <laughs> Annem ya açar mısın şunu bir? Hadi bakalım. Kızlar iş başında bu arada. Tuana bir tahminin var mı? Tahminini alalım.
Yani piyasayı biraz unuttum ama her şey var. Yağ bile var.
Belki iki bin üstü.
Ben baktım.
İki buçuk.
Eflin.
bin altı yüz olmayacak daha.
Çıkıyor.
Fazla çıkacak.
Çıkıyor. Kızların gözü limitte bu arada.
Ama bu arada gerçekten iki bin, iki bin. Evet.
bin altı yüz yedi.
iki bini geçerse şaşırma.
bin altı yüz on altı.
iki bini geçmez.
Tuana sen iki buçuk demiştin değil mi?
Evet ama iki bini geçmeyecek.
Baban, baban iki dedi. Eflin bin altı yüz dedi. Değil mi Eflin?
Tutmadı ama.
Eflin doldur bir taraftan annem hadi.
Arkadaşlar çekim yapmanın avantajı bu diyebilirim.
bin dokuz yüz yetmiş bir lira otuz beş. Vay be baba. Sen bu işi biliyorsun.
Vallahi babam iki bin lira dedi ve <laughs> Mehmet kazandı arkadaşlar.
Ben ekonomi profesörüyüm. Kazanana ne var?
Kazanana ne var?
Hiçbir şey. Para, hesap ödeme.
Allah'ım ya. Bu babaların işi ne olacak böyle?
Kazanan hesabı öder.
Bu babaların işi ne olacak böyle arkadaşlar?
Ben haksız.
Arkadaşlar bir sepeti doldurduk. Vallahi hemen kaçtılar. Hemen kaçtılar bak.
Ee, bir seçenek doldurduktan sonra kaçış. Kaçıp, kaçıp yardım etmemenin den aldığımız minimum zevk.
Babanıza yardım etseydiniz fıstıklar.
Ne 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 ne.
Hadi bakalım.
Dur dur arabayı bilmeyin.
Bilmeyin. Daha işlerimiz var biraz daha.
Yürüyeceğiz mi?
Evet.
Biraz yürüdük.
Ne?
O zaman olsun.
Teşekkür ederiz. Ama faturamız kalmış.
Duygularını alalım. Faturamız içinde kalmış.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Sizleri seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Sonuna kadar izleyen arkadaşlar ayrıca teşekkür ederiz.
Ayrıca ayrıca Ege'den herkese selam.
Ayrıca, ayrıca selamlar.
Ve abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, sakın like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bay bay.